Evet evet bekleyin. Yani ilk olarak kendimi tanıtayım. Bu durumda çok mutluyum. Yani uzaylılardan kurtardım dünyayı falan filan. Yani gezegenimi gidi falan. Evet, gerçekten çok güzeldi. O to- küçük topa nasıl dönüşüyorsun? Bize bahseder misin? Evet. İlk başta sihirli bir iksir içiyorum. Ee, sıra dışı. Evet evet. Peki em, sen niye bu kadar ak- çok güzelsin? <laughs> Teşekkür ederim. Çok ünlüyüm gerçekten. <laughs> Peki sen gerçekten k- kız mısın lan? Kadın mısın oğlum sen? Bize ondan bahsetsene lan. Evet, ben bir kadınım. <laughs> Ha, bizim benimle evlen. Çocukların var mı? Bekarsam bende olur. Evet, bende de olur. Bende de olur. Evet evet. Evet, bende de olur. Lütfen evlen bizimle. Evlen bizimle. Evet, lütfen evlen benimle. Lütfen. Ee, çocuklar ben sorunu cevaplamak için buradayım. Sizinle evlenmek ya da çocuk yapmak için değil. Öf, neyse. Neyse. Evet e, bir sorun var. Lütfen benimle bekarsan evlen. Evet ama öf, çok sıkıcısınız. Haha, benim bir sorun var. Gerçekten bekar mısın lan? <laughs> Oğlum çok güzel bir kız. Çok güzelsin gerçekten. <laughs> Teşekkür ederim. Aa, evet. Efsane efsane. Öf, neyse. Siz gerçekten güzelsiniz ama bana bir, evet, peki sana bir soru soracağım Batur Bey'in hakkında. Siz ikiniz kadınsınız. Oğlum bu kadının üzerinde bir yapılmış bir oyun mu? Yani efsane efsane mi? <laughs> Efsane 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 efsane. Be, bir şey diyeceğim. Metroid aptalın önünde gidelim lan. Yani evet. Aptalın önünde gidelim derken yalandan değil lan. Gerçekten aptalın önünde gidelim. Efsane.